Kahraman Atatürk, sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun, nöbette bizler varız. Okulumuz öğrencilerinden Tuana Bostan'ı günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili öğrenci arkadaşlarım ve saygıdeğer veliler. Bugün burada Cumhuriyet Bayramımızın doksan dokuzuncu yıl kutlamaları için toplanmış bulunmaktayız. Cumhuriyet, halkın seçme seçilme özgürlüğünü, eşitliğini ve düşüncesini ön planda tutan bir yönetim şeklidir. Gazi Mustafa Kemal, bu yönetim şeklinin Türk ulusunun kişilik ve karakterine en uygun yönetim şekli olacağını düşünerek yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasını sağlamış, ülke yönetiminde halkın söz sahibi olmasını gerçekleştirmiştir. Bu tarihten yaklaşık üç yıl sonra yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte yönetim şeklimiz Cumhuriyet olarak değiştirilmiştir. Atatürk, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözüyle de Türk halkına duyduğu saygı ve değerin yanı sıra büyük bir sorumluluk da yüklemiştir. Bu doğrultuda biz yeni nesillere düşen en büyük görev ve sorumluluk, Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünü savunmak, iç ve dış tehditlere karşı duyarlı olmaktır. İleri görüşlülüğüyle tanınan önderimiz Mustafa Kemal, gençliğe hitabeyle Cumhuriyetimizi yıkmak, ülkemizi bölüp parçalamak için faaliyet gösterebilecek iç ve dış düşmanlardan söz etmiş, hangi şartlarda olursak olalım, bu duruma karşı koymak için elimizden geleni tereddüt etmeden yapmamız gerektiğini belirtmiştir. Bu vesileyle Kurtuluş Savaşımızın başlangıcından bu yana Türkiye Cumhuriyeti'nin bütünlüğü ve birliği için canlarını hiçe, canlarını hiçe saymış şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi saygı ve minnetle anıyorum. Sözlerimi Atatürk'ün bir sözüyle bitirmek istiyorum. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yükseltecek olan sizlersiniz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
O kadar dolu ki toprağım.